Her gece sen girersin rüyalarıma. Her gece sen. Paramparça olur uykularım. Karanlığın en koyulaştığı yerde kapının çalındığını duyarım. Açınca soğuk bir rüzgar çarpar yüzüme. Sen yoksun. Kilitlenir dudaklarım. Gözlerim karanlıkta boşuna arar seni. Sen yoksun. Yalnızlığımı kadehlere doldurup tek başıma içmeliyim bu gece. Kırmalıyım kitapları, evleri ateşe vermeliyim. Sen yoksun. Zaman gitgide uzar. Altmış saniye bir dakika, altmış dakika bir saat. Ve sabahın olmasına daha beş saat var. Beklemek bir çeşit ölmektir. Sen yoksun. Bu bana her gece binlerce ölüm demektir. Neden ayrılsın ellerimiz her akşamüstü? Gözlerime acı bir karanlık düşsün. Bir vapur alsın götürsün seni. Ben vapurlar dolusu kederimle yapayalnızım. Sen uzak bir körfezde özlemli, dalgın. Kıyılarına çarpıp ağladığı yerde dalgaların. Neden ay karşılardan yükseldiği zaman başın omuzlarımda olmasın? Neden ellerin avuçlarımda değil? Neden gözlerim aradığı zaman gözlerini bulmasın? Durup durup beni bu çaresizlik hançerliyor. Bu yolların bir yerde ayrılması, uzayan kilometreler, o sefil anlayışsız bakışları insanların. Dünya o eski dünya değil, Tanrı ise haşa çoktan unuttu bizi. Şu uçsuz bucaksız evrende ne derdimizi dinleyen ne de bir anlayan var sevgimizi. İki ömür değil, iki ayrı ve büyük yalnızlıktır yaşadığımız. Her şey aslından başka renkte. Vernikli eşyalar, vernikli yüzler. Altından yer yer sırıtan bir yoksulluk. Yalan üstüne yalan, oyun içinde oyun. Her şey bir yerde anlamsız ve boş. Gerçek olan şimdi senin yokluğun, senin varlığını özledim. Duyuyor musun? Bak nasıl artıyor ellerimin sıcaklığı. Dinle, bak nasıl çarpıyor yüreğim.
Bütün sokaklarında bu şehrin sana koşuyorum. Seni soruyorum gelip geçene. Görmedik diyorlar. Anlamıyorlar seni nasıl özlediğimi, nasıl sevdiğimi bilmiyorlar. Volkanlar tutuşuyor, ormanlar yanıyor içimde. Her gece milyonların uyuduğu bir anda devler uyanıyor içimde. Seni düşünüyorum. Karanlıklar içinden özlemli sesin geliyor. Bir ışık yanıyor çok uzaklarda. Çorak topraklarımın üzerinden bir bulut geçiyor. Şimdi umutlarım varılmaz uçurum diplerinde. Korkunç, karanlık mağaralarda hayallerim. Derin bir kuyudan su çekercesine zamandan ve mesafelerden seni çekiyor ellerim. Sen her zaman olduğu gibi yine o en güzel, en değerli. Benimse ellerim sımsıcak, dudaklarım nemli. Özlediğim her şeyimle kopup en yüksek tepelerden bir çığ gibi sana geliyorum. Sonra dağlar çöküyor ansızın, ağaçlar devriliyor, evler yıkılıyor. Altında kalıyorum. Kırık bir heykel parçasını arıyor her gece. Bir şarkı notasını, bir tablo renklerini, ağaç yapraklarını, vazo çiçeklerini ve bir kadın her gece yollara düşüp yana yakıla seni arıyor. Mağrur gözleri ıslak. İlk defa ağlıyor bu kadın. Gel diye ilk defa yalvarıyor. Ben her gece gözlerim tavanda bir noktaya dikilmiş seni düşünüyorum. Ve sen o saatlerde benim görmediğim rüyaları görüyorsun. Bir böcek giriyor kafatasıma. Her gece sen bir cinnet gibi kanıma yürüyorsun.